Dayı bak.
Aferin oğluma benim. Şahane olmuş. Pırıl pırıl, inci gibi.
Buraya gelmeseydik babam bana akülü araba alacaktı. Almış mıdır acaba?
Niye arayıp sormuyorsun?
Hı, tabii.
Ama babam beni hiç aramadı ki. Babam beni hala seviyor mudur?
Tabii seviyordur, sevmez olur mu?
Niye hiç aramadı o zaman?
Belki de aramıştır, bizim telefonumuz kapalıydı. Babanla konuşmak istiyorsan konuş bence. İstiyor musun?
İstiyorum.
Arayalım mı?
Arayalım.
Aliye?
Baba.
Arda? Sen misin oğlum?
Benim.
Nasılsın oğlum? Çok özledim seni.
Ben de seni çok özledim.
Neredesiniz bakayım siz?
Dayımdayız. Ayşe ne yapıyor?
Ayşe uyuyor oğlum. Biraz önce uyudu.
Ayşe beni çok özlemiş midir? Baba, ben onu çok özledim.
Evet oğlum. Evet, o da seni özlemiş.
Baba,
Söyle oğlum.
bana akülü araba alacaktın, aldın mı?
Daha almadım oğlum. Siz gelince birlikte alırız. Annen yanında mı?
Yanımda.
Telefonu annene verir misin?
Tamam, babam seni istiyor.
Alo.
Merhaba Aliye.
Merhaba.
Niye telefonlarımı açmıyorsun?
Nedenini biliyorsun.
Neymiş nedeni?
Sinan, lütfen.
Bu iş çok uzadı Aliye. Tadını kaçırdın. Bir iki güne kadar gelip alacağım sizi. Tamam mı?
Bunları konuşmayalım şimdi. Telefonu Ayşe'ye verir misin? Sesini duymak istiyorum.
Ayşe uyuyor, konuşamazsın.
Sinan lütfen, kızımı ver telefona.
Aliye bak. Anlayışlı olmaya çalışıyorum ama benim de sabrımın bir sınırı var, ona göre. Pazartesi salı gibi İstanbul'a geleceğim. Hazırlanıp gelip alacağım sizi.
Anlamıyorsun değil mi? Bitti diyorum, ben artık dönmeyeceğim.
Ne demek dönmeyeceğim? Bitti bitti. Ne bitti?
İyi tamam, dönmezsen dönme. Ama oğlumu oralarda süründürmene izin vermem.
Sinan,
Aklını başına topla. Ya adam gibi gelir evinde oturursun ya da çocuklarını bir daha göremezsin. Anlıyor musun?
sen beni tehdit ediyorsun şimdi.
Tehdit mehdit etmiyorum. Ben sana seçenek sunuyorum. Hangisini seçersen seç Aliye. Keyfin bilir.
Sen böyle biri değildin.
Evet ben? Nasıl değildim?
Yani bu kadar...
Bu kadar ne? Gaddar mı? Alo? Alo?
Gel bakalım. Beni tehdit ediyor Nermin, düşünebiliyor musun? Bunca yıl aynı yastığa baş koyduğum adam beni tehdit ediyor.
Çok iyi anlıyorum seni. Aliye, bak Sinan sinirinden öyle konuşmuştur, inan bana. Biliyorsun burada durumlar pek parlak değil.
Nasıl yani?
Yani şu ölen kız meselesi. Dallanıp budaklandı. Buranın gazetesinde haber çıktı geçen gün.
Ne diyor haberde?
Sinan'ın arabası o gece ölen kızın evinin oradaymış ya. İşte o hikaye. Dedikodular gazetelere kadar çıktı anlayacağın.
Ya bu çok kötü. Nermin, Ayşe'yi almam lazım oradan. Mutlaka almam lazım. Bana güzellikle vermeyecekler kızımı.
İyi de nasıl Aliye? O İkbal denen kadın varken nasıl yapacaksın bunu?
Bana yardım edersen alırım kızımı. Eder misin?
Eder misin ne demek? Ne istersen yaparım.
Pazar günü Edirne'ye geleceğim ama önce Meriç'le konuşmam lazım. Sen Zeliş'le haber yollar mısın?
Tabii tabii, hallederiz. Aliye! Aliye canım benim. Bir tanem, Aliye'm benim. Hadi gir içeri. <laughs> Dur bir bakayım sana, dur. Nasıl özledim ben seni Aliye, anlatamam. Zayıflamışsın, solmuşsun sen biraz.
Canım, canım arkadaşım, biricik arkadaşım benim. İyiyim, iyiyim, merak etme gerçekten. Meriç ne zaman getirecek Ayşe'yi konuştun mu?
Konuştum, gizli kapaklı. Ayşe'yi Zeliş getirecek.
Hı hı.
Hadi sen geç otur şöyle. Meriç'in ödü kopuyor annesinden. İkbal Sultan Hazretleri huylanıyormuş. Göz hapsine almış kızı. Ben annemle birlikte evden çıkacağım, Ayşe'yi de Zeliş getirecek dedi.
Aman, Ayşem gelsin de kim getirirse getirsin. İkbal hanımefendi ne yapacakmış bugün?
Çay partisine gidecekmiş. Sosyal faaliyetleri bitmiyor Allah'tan. Dur bir kahvaltı hazırlayayım ben sana. Açsındır, yoldan geldin.
Yok, hiç aç değilim. Gel.
Hayır hayır, olur mu öyle şey? Otur sen.
Hadi Aliyeciğim gel, kahvaltı hazır.
Nermin niye zahmet ediyorsun?
Ne zahmeti Aliye?
Hiç aç değilim ben.
Hadi hadi, aç değilim de ne demek?
Kızımı istiyorum ben.
Sabret Aliyeciğim, birazdan burada olacak. Şimdi bir şeyler ye hadi ne olursun. Demek işe başladın ha? Nasıl, memnun musun?
İş işte Nermin, nasıl olsun. Ama şanslıyım galiba. Yani çok iyi insanlarla birlikteyim.
Sen bütün iyilikleri, güzellikleri hak ediyorsun Aliye. Bence bu şans değil.
Vali Bey nasıllar? Ankara'dan döndüler mi?
Hı, döndü.
Nasıl, sağlığı yerinde inşallah.
Çok şükür.
Sizin torun başlıyor mu bu sene okula?
Başlıyor, başlıyor.
Maşallah. Çocuklar büyüyor tabii.
Sizinki nasıl İkbal Hanım? Dönmedi mi daha İstanbul'dan?
Biz şimdi Ayşe'cimle Attağlara gideceğiz. Attağlarda kimi göreceğiz?
Kimi?
Anneciğimizi.
Anneme mi gidiyoruz Zeliş abla?
Şşş, ama kimseye söyleme, tamam mı?
Tamam, söylemem.
Hadi.
Ayşecik nasılsın bakayım?
İyiyim.
Hayrola Zeliş, nereye böyle?
Nermin öğretmene.
Hadi atlayın götüreyim.
Yok yok ya Rıza abi, biz gideriz.
Şurası kızım, bırakıveririm hemen.
Sen niye geldin?
İkbal Hanım'ın işine akıl erer mi? Git ben seni çağırırım dedi. Gidersin niye gittin der, durursun niye duruyorsun der. Ne yapacaksın Nermin öğretmende?
Ders çalışacağım. Öğretmenin evinde ne yapılır?
Ayşe'yi de mi götürüyorsun?
Ha, mecburen. Annem halamlara gidecek çünkü.
İyi iyi, geçsin biraz çocuk.
İkbal Hanım, hazır sizi bulmuşken bir şey söyleyeceğim.
Buyurun efendim, buyurun.
Siz buranın yerlisi, mazisinde en ufak bir leke olmayan bir ailesiniz.
Sağ olun hanımefendi.
Yalnız son günlerde olup bitenler bu temiz aileye...
Aman efendim, dedikodu bunlar.
Lütfen, dedikodu veya değil, orasına hukuk karar verecek.
Hukuk mu?
İnsan bu. Başına her şey gelebilir. Ama devletin bir savcısına baskı yapmaya kalkmak hukuken suçtur.
Anlayamadım.
Başsavcı yeğenim olur biliyorsunuz. Oğlunuz araya arkadaşlarını, hatırlı dostlarını falan koyup olmaz yani.
Ne olmaz? Affedersiniz ama hiçbir şey anlayamadım.
Şu ölen kızın annesi otopsi istemiş. Oğlunuz engellemeye çalışıyor.
Ne zaman geleyim sizi almaya?
Dersim ne zaman biter bilmiyorum ki. Gelme sen en iyisi. Biz kendimiz geliriz.
İyi peki.
Çok sağ ol Rıza abi. Hadi sen git artık.
Hadi eyvallah.
Heh, geldiler. Kızım geldi.
Aliye tamam, sakin ol.
Anne.
Canım kızım. Of of canım kızım benim. Bakayım sana ben bir. Bakayım sana güzelim, iyi misin sen? Bak bakayım yüzüme kızım benim. Yerim seni ben. Of. Oh.
Rıza, neredesin? Eve döneceğim. Gel al beni.
Geçen gün gazetedeki haberi gördünüz değil mi?
Bekliyorum. Çabuk.
Şu ölen kızın Sinan Karahan'la ilişkisi varmış diyorlar.
Ya öyleymiş.
Haydar Bey'in mezarında kemikleri sızlıyordur herhalde. Ya.
Bugün beni affedin hanımlar, olmaz mı? Eve dönmem lazım.
Hayrola İkbal Hanım, ne oldu?
Torun ateşlenmiş birden.
Ah canım, tabii annesi yok ya başında.
Bir tanem benim canım kızım.
Aliye abla, siz bir an evvel gidin.
Evet Aliye. Otobüse yetişseniz iyi olur. Ben bir taksi çağırayım.
Zeliş. Bana nasıl büyük bir iyilik yaptın biliyor musun?
Sana canım feda Aliye abla.
İyi de İkbal Hanım Ayşe'yi senin getirdiğini öğrenince ne olacak peki? Çok kızacak sana.
Aman kızarsa kızsın. Öldürecek değil ya. Hem biz Meriç ablayla konuştuk. Ayşe bahçedeydi, ne oldu bilmiyorum diyeceğim.
Ya zindan ederse sana hayatı?
Bir şey mi oldu İkbal Hanım?
Ne gibi?
Yeni gelmiştiniz de.
Sinan'dan haberin var mı? Evde miydi?
Bilmiyorum, girmedim eve.
Niye? Nereye gittin? Arabayı alıp geziyor musun yoksa?
Zeliş'le Ayşe'yi Nermin öğretmenin evine bıraktım.
Ne dedin sen?
Ne dedim?
Zeliş'le Ayşe'yi Nermin'e mi bıraktın?
Zeliş'in dersi varmış. Gelip alayım dedim. Dersim ne zaman biter belli olmaz dedi.
Çabuk Nermin'in evine. Rıza çabuk dedim, çabuk!
Ayşe'cim benim, hadi gel biraz daha koklayayım seni. Hadi güle güle hayatım.
Güle güle Nermin teyze.
Allah'a ısmarladık denir kızım, güle güle değil. Nermin, her şey için çok teşekkür ederim.
Eve gider gitmez telefon aç, olur mu?
Olur canım.
Seni çok özlüyorum Aliye abla. Ara sıra telefon et, olur mu?
Meriç'e çok selam söyle.
Söylerim.
Her şey için çok teşekkür ediyorum kızlar.
Ayşe!
Anne! Anne!
Ayşe! Ayşe!
Ayşe! Ayşe!
Anne!
Kızımı bana bırakın!
Anne!
Ayşe! Hayır! Açın şu kapıyı! Ayşe!